Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine Türk Traktör'ü inceleyeceğiz. Öncelikle Türk Traktör'ün hem temel hem teknik analizini yapacağız. Analize geçmeden önce de arkadaşlar sizlerin e, faydasına olacak bir açıklama kısmına linki bırakıyorum. Nedir o? Midas Yatırım. Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra Borsa İstanbul ve Amerikan borsalarında çok düşük komisyon oranları ile yatırım yapabiliyor olur, olacaksınız. Hepsi nerede? Açıklama kısmında linkte. Haydi gelin başlayalım. Evet. <clears throat> Türk Traktör'e baktığımız vakit otomotiv sektörü Yıldız Pazar'da e, bulunuyor. Halka açıklık oranı yüzde yirmi dört, betası sıfır nokta doksan üç. Evet. Aşağıya doğru inelim. Cari orana baktığımızda bir yirmiden bir kırk üçe çıkmış, başarılı. Naki, pardon, likit oran yetersizmiş sıfır yetmiş. Şu an yeterli pozisyona gelmiş sıfır seksen iki. Yani referans aralığının üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Nakit orana bakarsak kırk birden altmış ikiye çıkmış. Ciddi manada cebindeki nakit ve nakit benzerlerinde bir artış söz konusu. Güzel. Karlılık oranlarına baktığımızda yüzdesel bazda aktif karlılığı yaklaşık otuzmuş, elli bir buçuğa çıkmış. Brüt esas faaliyet kar, kar marjı on dokuzlardan yirmi yedi buçuğa, esas faaliyet kar marjı on dörtlerden yirmi ikiye çıkmış. FAVÖK marjına bakarsak on beşten yirmi üçe çıkmış. Net kar marjı tek tek hepsinde müthiş artışlar var. on bir buçuktan on dokuzlara çıkıyorken öz sermaye karlılığı yüz ondan yüz elli bire çıkmış arkadaşlar. Maliyet oranlarına baktığımızda üç buçuklardan üç kırk beşe doğru çok da az, az da olsa bir düşüş var. Bunu da pozitif karşıladığımızı söyleyelim. Kar marjında ciddi artışlar, maliyeti bir tık da olsa aşağı çekmiş. Süper bilançoya gidiyor muyuz diye düşünmüyor değilim şu an. Ee, birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılığa göre değerlendireceğiz arkadaşlar. İnelim. P E G oranı sıfır nokta on iki, ciddi büyüme potansiyeli sunmaya devam ediyor. R O I C oran doksan üçten iki yüz on üçe çıkmış. Muhteşem bir şekilde öz kaynaklarını verimli yönetiyor. E, R O I S oran yetmiş yedilerden doksan sekize çıkmış. Güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Artmasını isteriz ki zaten e, R O E ile birlikte artmış. Bu R O I S, diğeri R O E. İnelim aşağıya doğru. Bir sıkıntı görünmüyor şimdilik. Yani gayet de başarılı duruyor. Aktif devir hızı iki elli beşten iki altmış yediye çıkmış. Güzel. İhracat oranı otuzmuş. Şu an yirmi dört seviyesinde. Daha çok yurt içine çalışmış. Stok devir hızı altılardan yediye çıkmış. Stoklarını daha hızlı yeniliyor. Yani ne demek bu? E, stoklarını daha hızlı yeniledikçe daha hızlı çevirdiğini söyleyelim. Daha hızlı para kazanıyor yani arkadaşlar. E, yabancı para net pozisyona bakarsak artıda üç yüz dokuz milyonluk bir yabancı para tarafında artısı bulunuyor.
Şurada her çeyrek net satışlara baktığımızda on sekiz milyonlardan otuz dokuz milyonlara kadar çıkıyorken net esas faaliyet karı aynı noktada, e, düzenli, parabolik, güzel bir şekilde artmış. Yani iyi yönetildiğini söyleyebiliriz. Amortismanların satışların maliyetine oranı bir yirmi altıdan bir nokta on üçe düşmüş. Yani burada bunun zaten biz düşmesini isteriz. Düşen firmalarda önümüzdeki süreçte daha da pozitiflikler görüyoruz. Güzel. Yabancı para tarafında artıda olduğunu söylemiştik zaten. Şimdi dostlar şuradan hemen yatırım tarafına şöyle biraz bir bakalım. Bakalım. Baktığımızda bu o kadar büyük, dev, şöyle böyle olmasına rağmen yüzde altmış beş hala yatırımları yapan, yatırımları artarak devam eden bir Türk Traktör görüyoruz. Bu da ne demek? Gelecekte biz hala Türk Traktörü piyasada konuşan, tale, konuşulan, talep gören bir şirket olarak göreceğiz. Borcuna bakarsak yüzde yetmiş beşmiş, şu anda yüzde altmış birlerde. Muhteşem artan marjlara, marjlarla birlikte muhteşem bir şekilde de yani on dört on beş puanlık borçluluğunu da aşağı çekmiş. Güzel. Bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranına bakarsak ne görüyoruz? Ee, otomotiv sektörü sekizlerde, Türk Traktör on. Bir tık sektörün üstünde kalıyor. Piyasa değeri defter değeri tarafına bakarsak altı buçuk, diğer tarafta onda kalıyor. Burada da bir tık yukarıda. F D F O Ök'te ise sektör on neredeyse, Türk Traktör sekiz. Yani üç rasyonun ikisinde pahalı, birinde ucuz. Piotrowski F score'a bakarsak arkadaşlar gördüğümüz şu. E, dörtmüş dokuza çıkmış. Yani ortaymış, süper, çok iyi noktaya çıkmış değer yatırım açısından. Şu ana kadar böyle bir problem görmedik. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Satışlar yüzde yüz değil, yüzde yüz yirmi iki artıyorken hani kar marjları arttı şöyle böyle. Burada direkt rakamlara bakıyoruz. Esas faaliyet karı iki nokta seksen sekiz kat artmış. Satışlar bir nokta yirmi iki kat artıyorken esas faaliyet karı iki nokta seksen sekiz, net kar, net karı iki nokta dokuz kat artmış. Güzel. E, P E G oranı dediğimiz gibi ciddi büyüme potansiyeli vermeye devam ediyor. E, kaynaklara baktığımızda kısa vadeli yükümlülükleri fazlaca önümüzdeki dönemde yüzde elli yedi öz kaynaklarının tarafında, bilginiz olsun. Karlılık altıda altı, büyüme altıda altı, borçluluk altıda beş olarak karşımızda. beş üzerinden dörtlük bir karın olduğunu söyleyebiliriz. Mal en fazla nerede? Takasa baktığımızda Citibank'ta, sonra iş yatırım, yatırım fonları, garanti diye geliyor. İşte emeklilik fonlarında var, Deutsche'de var. Ciddi manada her alandan talep gören kağıt.
Hangi fonlarda varmış? Yapı Kredi'de var. Ak Portföy'de var. Baktığımızda şunu bilmiyorum. A A V'yi bilmiyorum. Osmanlı'nın var. Yani büyük fonların birçoğunda var arkadaşlar. Normal olması da. Nasıl bir bilanço karşımızda? Süper bir bilanço karşımızda. Önümüzdeki dönemlerde de buna benzer bilançoları bekleyebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Şimdi temel taraf bu şekildeydi. Gelin bir de teknik tarafa bakalım. Teknik tarafa baktığımızda ne görüyoruz? Teknik tarafa baktığımızda şurada uzunca süre geri çekilme sonrası düşen kırılımını yapmış ve şurada yatayda toplanmış aslında biraz. altı yüz kaç burası? altı yüz altmış yedi yüz otuz bandında iyi bir toplanmış. Onu söyleyelim. Harekete sanki bir hafta önce başlıyorum veya bugün itibariyle bir biraz bir buraları zorlamış. İyi de olmuş. Şimdi öncelikle direnç nereler onu söyleyeyim. yedi yüz yetmiş üçün üstüne atamamış. yedi yüz yetmiş üç ve yedi yüz seksen buçuk seviyeleri direnç. Yani bugün o üste gitmiş, satış baskısı yemiş. yedi yüz yetmiş üç, yedi yüz seksen nokta beş kırarsa sekiz yüz kırk sekiz buçuk direnç, tamam mı? Aşağıda desteklere bakarsak yedi yüz otuz sekiz ve yedi yüz on altı seviyeleri de destek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle en önemli destek şu an için yedi yüz seviyesi diyebiliriz. Ana nokta da şu: yedi yüz otuzun üstünde kaldığı sürece pozitif. yedi yüz otuzun altında kalırsa aşağı doğru daha gelmeler bekleyebiliriz. yedi yüz otuzun üstünde kaldığı sürece de yönü yukarı olduğunu söyleyebilirim. E, bu noktada baktığımızda haftalık bazda da ise şöyle geç de olsa bir al şeyi oluşturmuş kendi tarafında. Minik de olsa bir indikatör. E, bunu da daha pozitif e, yorumlayabiliriz açıkçası. Durum bu arkadaşlar. Süper bilanço dedik. Destek dirençlerinden sizlere bahsettik. Aracı kurumların vermiş olduğu hedef fiyatlamaları da yukarılarda, onu da söyleyeyim. E, durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendine çok iyi bak. Fırsatları kaçırma. İyi günler diliyorum sana.